Baktım rüzgarsın sen. Baktım çamaşır ipini zorluyorsun Hepimizin derdi güzel yaşlanmak sevgilim Baktım bir kitabın sayfalarını çeviriyorsun Ayağına terlik ki. Bildiğimiz şeylerin taşında yalın ayak geziyoruz. Biz satranç oyuncusuyuz sevgilim. Üzerimizde kara bir leke. Biz satranç oyuncusuyuz. İnanıyoruz ceketlere, düğmelere. İnanmıyoruz takvimleri savurarak gelen geleneğe. İşte yitirdik bütün taşlarımızı. Darmadağın boyun tahtası. Bir tek şahımız duruyor sevgilim. O da evli. İki çocuk babası. Kelimeler önümüze çıkıyor sevgilim uykumuzu bölüyor buradan çocukluğumuza kadar. Buradan çocukluğumuza kadar bir telaş. İçi boş kuşları kovalıyoruz, bir sebep arıyoruz herkese küsmek için. Hemen o cumartesi buluyoruz, hemen o pazar. Yaşamak çukur yerleri doluyor diyorlar. Bu yüzden yıkıntıya dönüşse de yaşıyormuş insan. Ama hep yıkıldığımız yeter sevgilim. Biraz da kekik toplayalım. İlimetini bilmediğimiz şeyler var. Yaşamak bir at gibi huysuzlanıyor kapımızda sevgilim. Geçen günleri üzüldük tamam yola düşelim. Düşünelim başka günlerin duvarı daha sağlam. Düşünelim başka günlerin sokağı daha neşe. Başka evlerin kadınları erkekleri tam bir kahraman. Tül perdeler uçuşurken başka evlerin pencerelerinde. Bizi bir kitabın sayfaları arasında kurutuyoruz ama ama baktım sen rüzgarsın sevgilim. Kitapları bir başından bir sonundan okuyorsun. Baş ucunda bir bardak su, beni baş ucunda bir bardak su gibi avutuyorsun.